Selamünaleyküm abilerim. dört Ekim'de saat sekizde Çatkapı Gençlik Merkezimizde yeni sezon açılışını hepinizi bekliyoruz. Biz ekip olarak bu açılışa Allah'ın izniyle bomba gibi hazırlandık. Ekip olarak geri sayıma başladık. Allah'ın izniyle bütün eksikliklerimizi tamamlıyoruz. dört Ekim'den sonra burada bir fiil üç yüz altmış beş günlük projelerimizde sizlere hizmet vermeye hazırız. dört Ekim'de sizleri büyük bir heyecanla karşılamak için sabırsızlanıyoruz.
Gelsinler canım ya, bekliyoruz onları.
Biz her cumartesi buradayız.
Davete lüzum yok. Çatkapı gelebilirsiniz.
Davete lüzum yok, Çatkapı gelebilirsiniz.